Biz yangında mahşeri görürüz her yangında. Sabah evden çıkarken helalleşerek çıkmalı bir itfaiyeci. Teşkilat olarak her ne kadar tedbir alsak da duanın önemine inanırız. Pirimiz İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın nurlandırdığı gül bahçesine çevirdiği gibi bizleri de muhafaza etmesini dileriz. Aynı zamanda kurtardığımız insanların yapmış olduğu dualarla da her türlü kazadan korunduğumuza inanırız. Her saniye hazır olmakla mükellef olduğumuz bir işi yapıyoruz. Her ne yaparsa yapsın itfaiye olayı olduğunda hiçbir mazereti olmaksızın 30-40 saniye aralığında istasyondan çıkmakla mükelleftir. Bizler sıradan bir insanız. Acıları göre göre bazen acaba kalplerimiz katılaştı mı diyoruz. Ya biz bu kadar acı görüyoruz ama bu acıların üstüne geliyoruz, çok doğal bir şekilde yiyoruz, içiyoruz, gülüyoruz, eğleniyoruz. Ben zaman zaman sorarım, acaba kalbimiz mi katılaşıyor? Belki ara ara bizim de psikolojik desteğe ihtiyacımız olabilir.